Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda hello neighbor Wilson ve yeni oğluyla sizlerin karşısındayım. Gördüğünüz gibi şuna baksanıza, yeni oğlumuzun ismi ne olsun arkadaşlar. Bu arada yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Ben her zamanki gibi buna ne diyeceğim şimdilik? Mahmut diyeceğim. Mahmut oğlum, acil bir tane araba çalmamız lazım. Bugün arkadaşlar daha önce hiç yapmadığımız bir e, görevimiz var. Mahmut'a da şu anda ne verdim? Silah verdim. Ra- Ağzına burnuna kırarım ha. Şu, bir dakika şu e, radyomuzu kapatalım, tamam. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir tane görevimiz var. Polis istasyonuna gideceğiz. Polis istasyonundan arkadaşlar bir tane e, yakalanmış olan, nezarete düşmüş olan bir kişiyi kurtaracağız ve daha sonra da e, görevler bakalım bizi nerelere götürecek, çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu çok gizli bir görev olduğu söylendi ve e, görevlerin arkadaşlar tamamı böyle açıklanmadı. Sadece oraya gidip de oradaki nezarethanede hapiste olan e, kişiyi kurtarmamız söylendi. Daha sonrasında bilgileri bize verecekler. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Yanıma da yeni oğlum Mahmut'u aldım. <laughs> Evet, şu anda arkadaşlar polis istasyonuna geldik sayılır zaten. Oğlum bu araba da şekilmiş ha. Vallahi bu arabayla her şeyi yapabiliriz. Şimdi Mahmut oğlum bak. Sen şehre ilk defa geldin. Seninle özel e, işlere giriştik bak. Polis istasyonuna geldim, tamam mı? Arabayı ben buraya park ediyorum. İstersen sen arabada da kalabilirsin, istersen gelebilirsin. Yanına silah aldı mı dostum? Yanına silah aldı mı dostum diyorum oğlum. Gel bakayım, silahın var mı? Tamam var, gel bakalım. Uzi çetesi. Uzi çetesi. Şimdi polis istasyonuna silahla basıyor, basan bir Uzi çetesi olduk arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Aha. Bir dakika şimdi bakalım buralarda bir şeyler var mı? Şimdi çaktırmadan go to e, associated cell diyor arkadaşlar, yani nezarethane falan diyor. Etrafta polis yok lan. Allah Allah, çok güzel. Harika lan bu haber. Aa, şurada çelik yelek var. Al, aldık onu. Çelik yeleğimi de aldım. Tamam. Hazırsan e, e, sen arkamdan ayrılma, tamam mı? Do- oğlum gel bakalım. Oğlum polisler peşimize takıldı. Polisler peşimize takıldı. Bu görevi hemen halletmemiz lazım. Gel gel gel. Aşağı nezarethane e, buralarda bir yerde olması lazım. Bir dakika. Unlock the cell diyor. Aha, bu adamı kurtaracağız. Bu e, gizemli adamı kurtaracağım. Seni nasıl kurtaracağım? Bakayım. Aa, buradan geçemiyorum. Bir dakika, burada bir yerde. Aha, unlock the ses diyor. Bir dakika, hemen buradan basacağız düğmesine. Nerede düğmesi bunun? Aç bakalım şurayı. Aç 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 aç. Aç bakalım. Gel dostum. Sana e, Allah. Polisler polisler polisler, vurdum onu. Adam adam adamı çıkarmamız lazım. Adamı buradan çıkarmamız lazım. Escape the police station diyor, bir dakika. Adamı buradan çıkarmamız lazım. Gel bakalım sen de. Gel bakalım. Nereye gittin sen? Al bakalım sen de bunu. Oğlum her yer polis kaynıyor. Mahmut el atsana lan. Ulan Mahmut, ulan Mahmut. Beni yalnız bıraktın Mahmut oğlum. Ha, gel bakalım. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi adamı e, buradan kaçırıyoruz. Gel bakalım sen buraya. Al bakalım bunu da. Headshot, headshot. Al bakalım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Buradan çıkartacağız seni. Buradan çıkartacağız seni. Oğlum iki kapılı arabayla geldim ben ya. Dört kapılı araba olması lazım. Oğlum.
Gel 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 gel. Gel takip et. Takip et takip et. Polis arabası çalmamız lazım bir tane. Aha hemen de ayağıma geldi. Manyak mıdır nedir? Dur lan. Dur lan. Oğlum. Bunu çalamadım ki. Dur, polisi vuramadık. Polisi vuramadık. Gel bakalım. Gel gel gel. Aa, vurdum onu. Atla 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 atla. Atla dostum. Atla. Lose the cops diyor. Polislerden kurtulmak bizim işimiz. Polislerden kurtulmak bizim işimiz. Lan! Şekil çukur yapmayın lan. Polislerden nerede kurtulabiliriz arkadaşlar? Polislerden Allah lastiklerimi vurdular lan. Lan oğlum. Ya abi şu lastikleri vurmasalar çok iyi olacak ya her şey. Vallahi lastikleri vurmasalar çok iyi olacak her şey. Allah kaçın kaçın kaçın. Dikkatli olmamız lazım. Aksiyon dolu şu anda. Ee, senaryomuz başladı. Biz bu polislerden kurtulmak için arkadaşlar bir tane helikopter çalarsak gayet güzel olabilir her şey. Ama helikopter çalma yeri çok çok uzaklarda kaldı ya. Nerede çalabiliriz? Ee, burası mıydı? Burada bir yerde çalabiliriz arkadaşlar. Şuraya ben bir gitmek istiyorum ama terste kaldım. Terste kaldım. Neyse şuradan bir dönelim. Lan çarpma bana. Ç- lan o ağzını burnunu kırdımını senin var ya. Kafanı gözünü kırarım. Al bakayım sen şunu. Lan senin de kafanı gözünü kıracağım bak ha. Çık lan önümden. Heh. Manyak mıdır nedir arkadaşlar? Ben bu arabayı acil bir tamir etmek istiyorum. Bir saniye. Arabayı bir tamir edelim. Hatta arabamı ölümsüz yaptım lan. Hadi lan patlamayan araba. Patlamayan araba. Aa, işte bu. Arabama hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Ne kadar sıksalar da hiçbir şey olmayacak. Çık lan önümden. Çünkü zorlu bir görevdeyiz. Çünkü zorlu bir görevdeyiz. Daha önce hiç arabamı da ölümsüz yapmamıştım. Bir de arabamı da ölümsüz yapayım arkadaşlar. Lan oğlum. Çok zor çünkü polislerden kurtulmak gerçekten çok zor olacak arkadaşlar. Sirenlerimi ben bir kapatayım ya. Ee, Allah. Az kalsın gene bir kaza falan yapıyordum. Helikopter çalacağız zaten. Helikopter çalmam lazım bir saniye. Silahımı değiştirdim. Silahımı değiştirdim. Şuradaki polis memurlarını vuralım. Hop, işimize yaramazsınız. İşimize yaramaz. Çık lan önümden. Yol arasında niye duruyorsun? Yol arasında duruyor ya. Manyak mıdır nedir? Şuradan hop. Allah tüh be, çok güzel drifte başlamıştık ama olmadı. Bu adamı çok uyuz oldum. Önüme, önüme kırdığı için. İşini bitirdim onu da. Bir dakika. Ee, helikopter sahasına geldim sayılır. Helikopter, helikopter, helikopter şurada olması lazım. Helikopter var mı burada? İnşallah vardır. İnşallah vardır. Ama yok ki ya. Helikopterler nerede? Lan helikopterler nerede? Ben bu adamdan nasıl kurtulacağım şimdi? Allah, helikopter yok. Helikopter yok. Ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız bilmiyorum. Ee, polislerden kurtulmak için o zaman arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Gizli bir tane eve sığınmamız lazım diyeceğim ama hangi eve sığınacağız ki ya? Bari havaalanına gidelim arkadaşlar. Havaalanından belki helikopter çalar. Aha, helikopter değil mi lan o? Polis helikopteri değil lan o. Allah kahretmesin, kaçırdık helikopteri ya. Vallahi kaçırdık helikopteri.
Olamaz ya, olamaz ya. dört yıldız arkadaşlar, dört yıldız. Ben polislerden kurtulamazsam ben polisleri kapatırım arkadaşlar. <laughs> Bu videonun sonuna kadar polislerden kaçmak istemiyorum çünkü. Şimdi bir saniye. Şöyle havaalanına doğru bir gidelim. Havaalanından bir tane uçak, ne bileyim bir helikopter, bir uçan bir araç lazım bize. Uçan bir araç lazım. Çık lan. Lan bir çıkın önüm. Ya abi polisler ayrı bir dert. Normal yolda giden siviller ayrı bir dert. Baksanıza hemen önüme her, her yerden bir şey çıkıyor. Her yerden bir şey çıkıyor ya. Olacak iş değil. Lan oğlum arkamızda şu anda şey var. Paketi aldık ama paketi ne yapacağız? Bu adam, bu adam kim? Bu adamı tanımıyoruz. Havaalanına gelmiş bulunmaktayım. Şuradan da gidelim. Aşağıdan girişimizi yapalım. Herkes çekilsin şu önümden. Çekil lan. Çekil lan önümden. Çıksana oğlum. Çıksana lan. Bak çok sinirlendim. Kafanı gözünü kıracağım şimdi ha. Allah'ım ya. Manyak mıdır nedir ya? Önümde duruyor. Bildiğiniz önümde duruyor arkadaşlar. Çok şey yani. Çok sinir bozucu. Mahmut iyi misin oğlum? İyi misin? Seni e, ilk ilk şeyden, ilk seferden, ilk videodan çok e, önemli e, görevlere çıkardım bak. Tamam, havalimanına kaçtık arkadaşlar. Şuradan bir tane bir şey, helikopter yok mu lan? Oğlum bir tane helikopter olmaz mı lan? İlla uçak mı çalayım? Abi helikopter yok. Vallahi helikopter yok. O zaman o uçağı çalacağım arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Uçağı çalacağım ben. Uçağı çalacağım. Ee, daha sonrasına bakacağız. Bakalım bir de helikopter geldi mi? Helikopter yok. Şu uçağı çalalım. Bu uçağı çalalım. Başka yolumuzu. İnin lan aşağı. İn, herkes insin. Herkes insin. Gel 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 gel. Bizim için ayarlanmayan bir uçak var burada. Onu bir hemen bir çalayım. Şunu bir çalalım. Herkes binsin bakalım. Oğlum ben bu uçağı nasıl indireceğim ki ya? Uçak aslında çalmamız hiç mantıklı değil. Oho. Gel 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 dostum. Binsenize lan. Oğlum ne yapıyorsunuz? Lan binsenize, ne bekliyorsunuz ya? Neyi bekliyorsunuz abi? Adamlar bizi vursun istiyorlar galiba arkadaşlar. Bin bin bin. Mahmut, Mahmut almadan gitme. Mahmut. Mahmut oğlum bin. Lan binsene. Mahmut. Bu görevi sensiz bırakmam. Mahmut. Oğlum seni yeni buldum, bırakamam. Hayır, helikopter yok mu lan? Oğlumu bırakamam. Hayır. İn aşağı lan. Oğlum. Allah. Çıldırttınız lan beni. Çıldırttınız. Al bakayım sen şunu. Sen de gel. Seni de ben vurayım. Seni de ben vurayım. Oo. Kaç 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 kaç. Aha helikopter var. Evet arkadaşlar şu anda helikopteri buldum bir tane. Helikopterime de bindim ve polislerden şu an kurtuluyorum. Roket ata ata gidiyorum bak. Roket ata ata gidiyorum. Bu polislerden kurtulduktan sonra bu adam kimin nesi? Bunu öğrenmem lazım. Bu polislerden kurtulacağız. Başka yolu yok. Evet, buralarda bizi bulamazlar inşallah. Arkadaşlar polislerden kurtulmayı başardım sonunda. Uzun uğraşlar sonucu şimdi peki e, güvenli eve götür diyor. Güvenli eve götürelim seni pekicim. Geldim. Merak etme, seni güvenli eve götürüyorum. Evet. Ha, bu iş bende, bu iş bende. Aşağı doğru inelim bakalım.
Ne diyorsun ya peki? Öyle mi diyorsun? He? Allah Allah. Oğlum helikopter... Lan helikopter kendinden geçti arkadaş. Helikoptere bir şeyler oluyor sanki. Dönmüyor lan bu helikopter ya. Sakin ol helikopterciğim. Dur bakalım. Dur bakalım. Aşağı doğru in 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 in. Helikopteri indirmeyi başardım arkadaşlar. Şimdi peki nereye koyacağız? Abicim bir iner misin arabandan? Önemli bir görevdeyim de. Gerçekten çok önemli bir görev. Bak silah. Dur oğlum şu radyoyu bir kapatayım. Silahımı bana çıkarttırtma. Bin bakayım. Şimdi seni nereye götüreceğiz pekicim? Oğlum nereye inmişiz biz ya? Nereleri dolaştırıyor beni ya? Nereleri dolaştırıyor? Buranın üstüne mi çıkacağız? Anlamadım ki ben. Bir saniye, burası işte. Niye boş boşuna dolaşıyorum ki ben? Allah Allah. Bir dakika, burası değil mi? Oğlum buranın neresine gireceğiz? Bir dakika, buranın neresine gireceğiz? Bir bakayım şöyle arkadaşlar. Burası mı? Bir bakayım içeriye. Ee, neresi? Aşağısı mı? Oğlum nereye girecek bu peki? Dur bakalım. Bir e, dediği yere gidelim arkadaşlar Peki'nin. Ee, oğlum zaten buraya gösteriyor ki ya. Allah Allah. Aa, burada bir şey var, bir dakika. Garaj var arkadaşlar. Garaja bir girersek peki nereye bırakacağımızı inşallah buluruz. Dur bakayım. Burası mı lan yoksa? Aha, kesin burası. İşte bu. İşte bu. Başardık. Evet. Peki bıraktığımıza göre arkadaşlar, I don't have anything I can give you, but you have the great score opportunity. Evet, başardık arkadaşlar. Gizemli adamı kurtardık. O Peki'nin kim olduğunu gerçekten ben de bilmiyorum. Oo, bu arabayı çalmam lazım. Durur musun canım? Dur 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 dur. Dur. Aa, you go to Peck garage, start the heist diyor arkadaşlar. Aa, bir sonraki videomuzda da soygun yapabiliriz. Bak, Peki'nin görevi başladı arkadaşlar. Vallahi e, Peki'yi kaçırdık. Peki ile arkadaşlar soygunlara gidebiliriz. Tamam, bu adamla e, ilerleyen videolarda tekrardan e, görevleri yapmamı istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz. Ekrana çıkan diyebilirsiniz. Onlara çok güzel videolar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Gerçekten zorlu bir görev oldu ya.